Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza bir Beşiktaşlı çıkacaktır. Hatta birden çok Beşiktaşlı çıkacaktır. Sayenizde videolarımızın onların önüne düşmesini istiyoruz. Bunun için de beğeni yapmanız, abone olmanız kıymetli. Evet, gündemimizde Beşiktaş var dedik. Bakalım siyah beyazlı ekibin gündeminde neler var? Gündem günden güne değişiyor. Her gün video yapıyoruz. Niye her gün yapıyorsunuz diye soranlar oluyor. Çünkü Beşiktaş'ın gündemi kabarık, kalabalık ve aynı şekilde son 24 saate yansıyan haberleri sizlere aktarmaya çalışıyorum ve yorumluyorum. Evet, Beşiktaş birkaç saat sonra, yani bu videoyu yayına verdim ama vermeden evvel maça da çıkmış olabilir. Biraz geç kaldım. Beşiktaş'ta transferler var. Öncelikle bunu belirteyim. Yeni dönem olacak, yeni kimlikler gelecek, yeni isimler katılacak, teknik direktör değişecek falan filan derken bakın ne gibi gelişmeler söz konusu olmaya başladı. Şimdi şuradan devam edelim arkadaşlar. Siyah beyazlar bu sezon hiç ummadığı kadar kötü bir sezon geçirdi. Yani en başta Şenol Güneş'i düşünün. Şenol Güneş'le başlamış olduğu sezonda Guinness Rekorlar kitabına girecek derecede teknik direktör değişikliğine gitti ve yeni sezonda farklı bir teknik direktörle yola devam edecek ama umarım tek teknik direktör olur. Yani sezonu tamamlayacak olan bir teknik direktör olur. Bu bağlamda yönetim kurulu da ayağını denk almaya başladı. Onlar da her şeyin farkındalar. Özellikle hani yeni dönem onlar için de son dönem olabilir. Haliyle güçlü bir Beşiktaş'ı ortaya koymaları gerekiyor. Yani 1,5 yılına geldiyseniz şampiyon yapacaksınız. Başka çareniz yok. Yoksa bu şekilde devam ederseniz Beşiktaş tarihine geçmiş olan en kötü yönetim kurulu olarak kalmış olursunuz. Ama siyah beyazlarda öyle gelişmeler olacak arkadaşlar. Başka çareleri yok. Yani 3'ün 5'in hesabını yapmaksızın önemli transferler yapacaklar. Mesela El Musrati'yi gönderiyorlar. 24 milyon euroya Brezilya'ya gönderiyorlar. Karlı bir alışveriş oldu. Aynı şekilde devre arası kadrosuna katmış olduğu diğer isim olan Ernest Muçi de yeni sezonda Beşiktaş'ta olmayacak. Bunu belirteyim. Kesin bir dille söylüyorum çünkü Beşiktaş kaynaklarımdan kesin dilde öğrenmiş olduğum bilgi. Kaldı ki Semih Kılıçsoy ki gözde isimlerinden biri. Ben olsam diyorum satmam. Bir yıl daha elimde tutarım. Madem toparlanma dönemine gireceksiniz, şampiyonluktan bahsedeceksiniz, maceraya girmem. Bir yılda oyuncuyu hem kazanmış hem de değerini daha da yukarı çekmiş olursunuz. Bu doğrultuda sil baştan var olacak olan Beşiktaş'ta transfer hamleleri gelmeye de başladı. İlk etapta iç transferde Tayyip Talha'ya imza attırdı. 3 yıl daha uzattı. Hayırlı olsun. Şimdi Tayyip Talha benim beğendiğim bir futbolcuydu. Bir sakatlık yaşadı. Akabinde toparlaması zaman aldı. Ama Beşiktaş'ta haftalar öncesine baktığımız zaman yollarını ayıracak olan futbolcu olarak söylemler vardı. Haftalar öncesinden beri gelen bu söylemlerin devamında olmaması gerektiğini ifade edenlerden biriydim. Kaldı ki ona gelene kadar çok futbolcu var diye Tayyip Talha olsun diye de eleştirenlerden biriydim. Ve Bir futbolcuyla tekrar masaya oturma kararı aldı. Onu da eleştiriyorum. İsim de Salih Uçan. Trabzonspor'la görüştü, anlaştı. Sonra Bordo Mavili ekibin vazgeçtiği isim haline geldi. Çünkü onlar da eleştiri yağmuruna tutulmuşlardı. Hani Beşiktaş'ta iş yapamayan, form grafiği düşen futbolcuyu siz ne yapacaksınız diye. Ve bu tepki karşısında bu Karadeniz'de ve Salih Uçan'a olan ilgisini noktalandırmıştı. Şimdi Beşiktaş kendisine yine aynı rakamı teklif edecek. Bunu bakın, bu bilgi kılçıksız Beşiktaş kaynaklarımda ki Beşiktaş'a da oldukça yakın bir ismi edindiğim bir bilgi. Ama doğru mu karşılıyorum? Hayır, doğru karşılamıyorum. Ya bu sezon mental olarak bütün takım çökmüş durumda. Çökmüş takımla ısrar ederseniz, oradan bir futbolcu da diretirseniz Semih Kılıçsoy haricindekilerde yanlış yapmış olursunuz. Ki bu oyuncu 30-35 trilyon arasındaki teklife de evet dememişti. Bu teklifi Beşiktaş kendisine yaparken güle güle demek için yapmıştı. Yani biz seni düşünmüyoruz, ederim bu kadar. Yani taraftarlar nezdinde en azından bir tepki oluşturmasın diye sunulmuş olan teklifti ve kabul etmemişti. Ve tekrar aynı teklif, bakın birebir aynı teklifi sunacaklar ama niye sunduklarını da anlam veremiyorum, bilmiyorum. Diğer taraftan bir karar daha alındı. O isim de Aboubakar. Aboubakar'la sezon sonu kesinlikle yollar ayrılacak. Adresi neresi olacak? Birkaç teklif var. Arabistan'dan küçük küçük ilgiler var. Brezilya'dan ilgi var. Şu an için söylüyorum bunları. Ve ABD'den ilgi var. Gönderin arkadaşlar, gönderin. Yani sabır sabır da nereye kadar? Beşiktaş sabır taşı değil, olsa çatlardı. 200 gündür gol atamayan bir futbolcudan bahsediyorum. Ve artık hava kendine gelmesi, toparlanması, mental olarak düşen isimlerden biri olduğu için hani popoplamaya veya onu geri kazanırız diye umut etmeye gerek yok. Bunun için bir çaba harcamaya gerek yok. Oyuncuyla kesinlikle yollar ayrılması gerekiyor. Kaldı ki bunu sadece ben değil, Beşiktaş taraftarlar da söylüyor. Kara Kartal onunla yollarını ayırma kararı aldı. Aslında bu karar daha öncesinden de almıştı ama çok teknik direktör değiştiği için acaba olur mu, acaba olur mu düşüncesiyle bugünlere kadar gelmişti. Olmuyor. Yani bundan sonra olmayacak. Oyuncunun aklı Beşiktaş'ta değil. Ha, bana kalırsa Redmond kapıyı çalıp duruyor. Alın rahatlayın. Yani banko transfer alıp rahatlayabilirsiniz. Ama Beşiktaş'ın ona kapısı kapalı. Bu neyin tribi anlayabilmiş değilim. Profesyonellik gereği bu gibi duygusal davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Ama diğer taraftan Beşiktaş'ın bir Portekiz çıkarması olacak mı? Şimdi bunu soru olarak soruyorum. Çünkü bir isim vardı. Rafa Silva isimli bir 10 numara, taş gibi bir 10 numaraydı. Bu 10 numarayı kadrosuna katmak istemesi gayet doğaldı. Kaldı ki Beşiktaş'a hayat vereceğini de düşündüğüm bir 10 numaraydı. Adem Talisca'yı alamıyorsunuz. Şimdi bir Galatasaray'da kendisine talipti. Transfermarkt verilerine baktığımız zaman Beşiktaş'ın transferde daha öncelikli durduğunu görüyorduk ama Galatasaray öyle ısrar etti ki çilek transferi olarak kadrosuna katmak için Oyuncuyu yerinde, bölgesinde, evinde ziyaret etti. Kim etti? Erden Timur etti. Yani Galatasaray bu transferi bitirmek üzere. Beşiktaş biraz daha hantal davrandı. Yani böyle de söyleyebiliriz. Teknik direktör konusuna gelince Seri en çok istedikleri teknik direktör, İtalyan teknik direktör ve kendisiyle Hüseyin Yücel bir görüşme yapacak. Tarihini bilmiyorum, yerini biliyorum. Floransa'da evinin yanındaki bir kafede görüşme yapacaklar. Ama şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu görüşmeler yapılmasına yapılacak da sonrasında Beşiktaş yönetiminde oylamaya sunulacak. Daha önce Seri ismi yine gündeme gelmiş ve hatta Santos Seri ismi arasında yapılan oylama sonucunda masadan Santos ismi çıkmıştı ve Beşiktaş'ın teknik direktörü olmuştu. Hatta Samet Aybaba Seri ismini masaya koymuş ve desteğini ona vermişti. Olmamıştı. Şimdi Seri yeniden Beşiktaş'ın gündeminde ama dediğim gibi farklı isimler de olabilir. Mesela bir isim var ki Alo ben Hasanarat, işte o yüzden yazdım. O isimde bir dönem Antalyaspor'u çalıştırmış olan ve şu anda hayalindeki takım olan Borussia Dortmund'a geri dönmüş olan Nuri Şahin var. Olur mu? Olur. Bakın olur mu? Olur. Nuri Şahin Borussia Dortmund'da bir yardımcı teknik direktör. Gelir mi? Gelir. Ama Beşiktaş'ta iş yapar mı bilemiyorum. Siyah beyazlı taraftarların olumlu baktığı bir isim halinde. O da yok demez. Yani bir Beşiktaş macerası, büyük takım macerası yaşamak ister. Fakat yani bunları söylerken birçok teknik direktör var ama devre arasında olduğu kadar kabarık değil. Onlarla bir görüşme yapılacak ve masaya yatırılacak. Kabul ederler derken şimdi teknik direktörlerin de talepleri olacak. Yani Seri geldiği zaman bu Beşiktaş'a gelmez, onu belirteyim. Bir takım istekleri olacaktır. Kadro güncellemesi olacaktır. Anlaşma maddelerinde hani kolay gönderilemeyecek bir teknik direktör olarak imza atmak isteyecektir. Tüm bu detaylar konuşulup görüşülecek öncesinde ve sonrasında. Bir transfer haberi daha vereyim. Bu da sağ bek bölgesi için arkadaşlar. Bu isim de çok değerli bir isim ama çok taliplisi var. Adı da Perekado, Sparta Prag'da oynuyor. Bir takip etmenizi isteyeceğim. Bizzat, bakın bizzat Samet Aybaba'nın takip ettiği bir futbolcu. Kendisini Galatasaray Sparta Prag Avrupa Kupası maçından hatırlıyoruz. Çok iyi bir futbolcu, bunu belirteyim. Hatta devre arası Svenson'ı kadrosuna katarken şu cümleyi kurmuştum. Niye Svensson'ı alıyorsunuz? En azından gidin 32 yaşında olan ve şu anda Arsenal'de forma giyemeyen, adını da unuttum arkadaşlar, o futbolcuyu kadronuza katın diye. Çünkü oyuncu ileri geri tam da Beşiktaş'ın istediği tarzda bir futbolcu olduğu için daha yararlı olacağını ifade etmiştim. Beşiktaş kaçındı ve gitti. Bonservis elinde olan Svensson'a imza attırdı. Kaldı ki ondan da mutlu değil. Diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.